Merhaba arkadaşlar, bağımsız kişilikleri ve sevimlilikleriyle tanınan köpekler kadar duygularını belli etmeyen, gizemli ve sevimli kediler hakkında ne kadar bilgiye sahibiz? Bu videodan sonra kedilere farklı bir gözle bakabilirsiniz. Kedi yavruları bir haftalık olduğunda rüya görmeye başlarlar. Kediniz kuyruğunu titretiyorsa sizi gördüğü için heyecanlanmış demektir. Kedinin beyin yapısı %90 oranında insan beynine benzer. Kediler sudan nefret eder. Çünkü kürkleri su izolasyonu konusunda başarılı değildir. Dünyada yüzmekten hoşlanan tek kedi türü Van kedisidir. Çünkü kürkünün yapısı suyun içeri girmesine engel olur. Kedilerin duyma yeteneği köpeklerden daha iyidir. Kediler insanların duyamadığı bazı frekansları duyabilirler. Kedilerin her bir yanında genelde 12 bıyık bulunur ve kediler bıyıkları sayesinde hava basıncını, rüzgar yönünü ve titreşimlerdeki değişiklikleri tespit edebilirler. Son derece hassas olan bıyıklar, kedilerin karanlıkta bile etraflarındaki nesnelerin varlıklarını ve hareketlerini hissetmelerini sağlar. Kedinizi nereye bırakırsanız bırakın evi buluyorsa bunun nedeni zekası değil, beynindeki doğal pusuladır. Bu sayede yönünü kolayca bulur. Kedilerin kulağında toplam 32 kas vardır. İstediklerinde kulaklarını iki farklı yöne kolayca çevirebilirler. Kediler sadece patilerinden terler. Çünkü sadece orada ter bezi bulunur. İnsanların parmak izi gibi kedilerin de burun izi o kediye özeldir. Kediler 100 farklı ses çıkarabilir, köpeklerin çıkarabildiği ses sayısı ise 10'dur. Kediler sadece insanlara miyavlar, diğer kedilere başka türden sesler çıkarırlar. Kediler genellikle kendiyle oynayan insanlardan hoşlanır. Ulaşmak istedikleri sevgi, yemek ya da oyun ne olursa olsun almak istedikleri neyse onlara bunu verebilen insanlar kedilerin en sevdiği insanlardır. Kedi beslemek çocuklarda merhamet duygusunu geliştirir. Kedi insan gibidir, kedinin yediği yemekten yenir, içtiğinden içilir. Kedi evde sizinle karşılaştığında küçük bir temasla sizi selamlamış ve size ilgisini göstermiştir. Zira sürtünme konusunda ısrarlıysa ve uzun süre bu harekete tekrarlıyorsa yoğun şekilde sevgisini gösteriyor ve sizden sevgi bekliyordur. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Oregon Eyaleti Üniversitesi'nde yapılan araştırmalarda kedilerin gerçekten insanları sevdiği sonucuna varılmıştır. En azından insanları ebeveyn ya da bakıcı olarak gördüğü kanıtlanmıştır. Kedilerin görüş açısı insanlardan farklı olarak 200 derecedir. İnsanların görüş açısı 180 derecedir. O yüzden kedilerde sağ taraftan 10 derece, sol taraftan da 10 derece bizden daha fazla açığı görmektedir. Netlikte ise insan gözü kedi gözünden daha nettir. Kediler insan dilini anlayabilecek yetiye sahip değiller. Ne söylendiğini tam manasıyla anlayamazlar. Ancak kendileri ile ne konuşulduğunu ayırt edebilirler. Nitekim kedilerin kendi isimlerine reaksiyon gösterdikleri bilimsel araştırmalarla sabittir.
Bir kediyi en çok üzecek şey onu yalnız bırakmaktır. Birçok insan kedileri evde yalnız kalabilirler diye evcil hayvan seçerken kedileri seçmektedir. Bu düşünce her ne kadar yaygın olsa da kediler evde yalnız kaldıklarında çok üzülürler ve kedilerin evde uzun süre yalnız kalabildikleri düşüncesi tamamen yanlış. Kediler hem sahibini hem de mıntıkasını çok iyi tanır. Buna rağmen kedilerin dostluğunu kazanmak biraz zordur. Çünkü kedi sevgisini, saygısını öyle olur olmaz kişilere dağıtmaz. Kediler günün 3'te 2'sini uyuyarak geçirir. Yani 9 yaşındaki bir kedi ömrünün sadece 3 yılını uyanık geçirmiş demektir. Kediler uyanık olduğu zamanın 3'te 1'inde temizlenmek için kendini yalar. Dişi kediler genellikle sağlak, erkek kedilerse solaktır. Kediler deniz suyu içebilir. Böbreklerindeki özel filtre su ve tuzu ayırma özelliğine sahiptir. Bir kedi kendi boyundan 7 kat yükseğe sıçrayabilir. Bir kediye köpek gibi patisini uzatmayı gösterebilirsiniz. Ancak daha fazla zaman ve sabır göstermeniz gerekir. Soğan ve sirke kokusu kedileri çok rahatsız eder. Eğer bir kedi kuyruğunu arka bacakları arasında saklıyorsa karşı tarafın otoritesini kabul etmiş demektir. Doğduğunda pek çok kedinin gözü mavidir. Büyüdükçe rengi değişir. Bir kedinin hapşuruğunu görmenin iyi şans getirdiğine inanılır. Kediler çok iyi koşuculardır. Saatte 30 kilometre hıza ulaşabilirler. Kediler kulakları hafifçe çevirerek avlarını daha iyi duyabilirler. Kediler burunlarını sürterek birbirlerine selamlarlar. Kedilerin burunları insanların parmak izleri gibi tektir ve onlara özeldir. Kediler doğru eğitimle insanlarla aynı tuvaleti kullanabilecek kadar zekidir. Bir dişi kedi tüm hayatı boyunca 4 ayda bir 3 ile 7 arasında yavru kedi dünyaya getirebilir. Kediler gittikleri yönü bilen hayvanlardır. Bunu güneş ve toprağın manyetik enerjisinden faydalanarak yaptıklarına inanılıyor. Kediler kendilerini temizlerken ve idrar yaparken aynı oranda su kaybederler. Kedi burnu 16 milyon sinire sahiptir. İnsan burnunda ise 5 milyon sinir bulunmaktadır. Kediler sırtlarını bir yere yaslayarak uyumayı severler. Bunu arkalarından yaklaşacak tehlikeleri önlemek için yaparlar. Bir kedi ortalama 12 ile 15 yıl arasında bir ömre sahiptir. Kediler cezalardan anlamaz. İyi bir şey yapmasını istiyorsanız onu ödüllendirmelisiniz. Eğer kediniz kendini temizlemeyi bırakırsa siz onu yıkamalısınız. Aksi takdirde depresyona girer ve kendini kirli, unutulmuş hissedebilir. Kedilere soğuk yemek verilmemelidir. Oda sıcaklığındaki yemeği tercih ederler. Çoğu kedi nane kokusunu sever. Dişi kediler erkek kedilere göre daha iyi bir görme yeteneğine sahiptir. Kediler kadınları erkekleri oranla daha çok dinlerler. Kediler 5 yaşında olgunluğa ulaşır, 10 yaşından sonra ise yaşlılık evresine girerler. Kedilerin diyetlerinde mutlaka bir miktar yağ bulunmalıdır. Çünkü kedi metabolizması bunu üretecek yapıda değildir. Kısırlaştırılan kediler 2 veya 3 yıl daha uzun yaşar.
Yaşarlar. Kedilerin ön patisindeki tırnaklar arkadakilere göre daha sivridir. Bir kedi sizi görünce sırt üst uzanıyorsa bu size güven duyduğu anlamına gelir. Evde yaşayan bir kedi yaklaşık 16 yıllık bir ömre sahiptir. Bir sokak kedisi ise 3 ile 5 yıl kadar yaşar. Kuyruk, kedinin dengesini sağlayan en önemli organdır. İp üzerinde dengesini sağlamaya çalışan bir kişinin elindeki sopaya benzer. Kedileri çimen yerken görürseniz şaşırmayın. Bunu sinirim sistemlerini rahatlatmak ve midedeki tüyleri temizlemek için yaparlar. Mavi gözlü beyaz kedilerin çoğu sağırdır. Kedilerin görüş alanı 185 derecedir. Bir kedi ömrünün sonuna kadar hiç dışarı çıkmadan yaşayabilir. Ancak temiz hava alması sağlanmalıdır. Koruması olan bir balkon ya da pencere bunun için yeterli olacaktır. Unutmayalım ki evde kedi beslemek için yeterli alana sahip olmanız gerekir. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz büyük ihtimalle benim gibi tam bir kedi aşığısınız ve yoruma emoji bırakmayı unutmayın. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.